O bir Keko, o bir CG God. The Lord of Keko mekana giriş yapıyor. Hop, selamun aleyküm.
Kardeşim.
Abim geldi, memleket şimdi yarrağı yedi ya.
Aha geldi.
Vay abim benim, hoş geldin.
Geceye bak.
Selamun aleyküm lan, mısın koyduk lan.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Selam.
Aleykümselam, aleykümselam. Ne yapalım ya, takılıyor abi.
Eri lan size. Ne yaptınız lan kardeş? Yolunuza baktınız mı daha henüz?
Ha, dayı yok ya. Dün bir piyasa yapak dedik, amına koyayım. Bizim Memo paket oldu.
Nasıl ya kardeş?
Dayı, Memo yok.
Oğlum çocuk nasıl paket oldu lan?
Tam işi ben koydum, dümeni Memo tutuyordu. Adam ayıktı amına koyayım köfte.
Eh oğlum neyse bak kardeş, bu iş öyle yapılmaz. Bugün size altın çocuk olmanın kurallarını öğreteceğim. Rahat olun. Madem öyle bu saatten sonra paket olmak yok kardeş. Tamam mı lan Bilo?
Amına.
Heh, güzel. Şimdi kardeş Gazi Paşa'ya iniyorsunuz. Gördüğünüz market, araba, kafti ne varsa koyuyorsunuz, tamam mı? Burada bekliyorum
Onların amına
Tamamdır dayı.
kardeş.
koyacağım abi. Onların amına koyacağım.
Bir saatiniz var ha. Bir saat sonra burada memleketin servetini göreceğim.
Tamamdır abi.
Eri lan size.
Nasıl dürüm?
Yapın lan bu sporu.
Bu arkana geçeyim mi?
Tek ayak mı lan o? Vallahi tek ayak. Varsın lan kardeş bu CG işinde.
Lo yavaş sür ha, öldürme bizi amına.
Lan abi. Ya siktirtme cigaranı amına koyayım, bir dur ya. Fadil. Abilo.
Ha.
Şimdi kardeş ben gideceğim, tamam mı? Dümeni ben tutacağım kardeş. Fadil. Kardeş sen dışarı bakacaksın. Tamam mı? Dışarı kollayacaksın. Herhangi böyle bir şey olduğu zaman hemen bizi ayıktıracağım, iş çekeceksin kardeş, tamam mı?
Bizi ıkı koyacağım bize kardeş.
Evelallah kartal gibi gözüm vardır ha.
Ihta duracaksın kardeş yani.
Ih sende.
Ayık ol, ayıktın mı beni? He? Lo.
Aykırı ya.
Ha.
Sen de benimle içeri geleceksin, tamam mı? Sağda solda böyle yok polis cart curt var mı? O işte sende dayı. Ben gireceğim, cüzdanı alacağım, cüzdanı alacağım, çıkacağım.
Karışma. Orası bende karışma.
Paralar da eşit.
Çıkarken ayıktır ben ha.
4 kişi. Yiğit abim, Bilo, Fadil, ben.
Köşeye dönecek ha.
İyi.
Tamam mı kardeş?
Tamam okey.
Hadi gidelim, savaş başlasın amına.
Motoru da boyataydık ya. Para mara da kalmadı.
Kardeş nerede kaldı ya bunlar? Memleketi mi soydunuz amına? Ne oluyor lan? İf. Adamın gelişi bile farklı kardeş.
Selamun aleyküm.
Peki.
Aleykümselam.
Aleyküm abi.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ne getirdiniz kardeş?
Ya abi işi koyduk, dümeni tuttuk.
Çok sağlam şeyler getirdik.
Bam! Mına koyduk onların var ya.
Eri lan sana. Ulan Vedo. Seni Terminator yapacağım oğlum. Otur bile otur.
Vallahi abi.
Döndük ha.
Bilo neyse de bak Bilo neyse Fadil bizi bitirdi amına koyayım ya. Paket oluyorduk ya.
Olur öyle kardeş. Neyse olmamışsınız.
Kardeş o nasıl sürüştü öyle ya?
Oldunuz mu olmadınız mı? Olmamışsınız. Sıkıntı yok.
Ona böyle yap diyorum. Ben ona böyle yap.
Kardeş?
O böyle yapıyor.
He.
Amına koyayım.
Ben böyle yap diyorum. O böyle yapıyor.
Kardeş demek ki yapamıyor yani.
Top paket ediyordu ya bizi.
Yoksa sen gay mafya mısın kardeş?
Yok abi ya. Her zamanki gibi aynıyız da. Adamlar sıkıntı ya.
Neyse kardeş şimdi toplam hasılat nedir?
Bir heyecana kapıldık.
Onu bir de hele bana.
Abi yolda bir saydım da amına koyayım 4000 lira para yapıyor ha.
İyi kardeş, yabancı paralar benim, kalanları da sizin işte. Paylaşın amına koyayım.
Yabancı paralar abi nasıl ya? En son dolar 3 lira 9 milyar para yapar baba.
Ya kardeş içeride kardeşimiz var yani, ona bakacak, anlıyor musun? Kendi cebime almıyorum parayı.
Abi önce bir karnımızı doyurak, gözünü seveyim ya. Ben dünden beri yemek yemiyorum ya.
Kardeş o adamın cezada yatacak bir tane yatağı yok. Taşta yatıyor ama nasıl yapacak?
Kurban olayım abi ben.
Ha, olmaz öyle. Sen içeri girsen ne yapacak? O zaman yarraydık. Ben girsem sıçtım amına koyayım.
Abim benim. Önce içeriği düşüneceğiz ki sonra dışarıda yaşayacağız ha.
Aynen öyle kardeş. Lan Bilo.
Efendim abi.
Koş oradan sigaramı getir.
Nerede ki abi?
Anamın amına amına.
Abi sen niye gençler üst perdeden konuşuyorsun?
<laughs> Ne üst perdeden konuşacağım ya kardeş. O da bilmiyor mu arabanın yerini?
Olsun abi. Hepsi benim kardeşim. Hepsiyle düzgün konuşacağım bundan sonra.
Bak Vedo, bu çocuklara çok yüz veriyorsun. Sonra hep böyle oluyor.
Ya sen abi.
Geleyim kardeş.
Abi sakin olun, gözünüzü seveyim.
Ne sakin olacağım kardeş. Kimseyle karnımızdan konuşmuyor.
Ne abi deyip rollendiriyorsunuz ya bunu kardeş.
Atmayın gözünüzü seveyim. Kardeşiniz gidiyorsunuz böyle şeyler yapıyorsunuz ya.
Abi lo.
Etmeyin eylemeyin.
Efendim abi.
Ne oldu Fadıl?
Şuna ya.
Bu saatten sonra milletten mi yiyecek kardeş?
Ya abi etmeyin eylemeyin gözünüzü seveyim.
İnsanı değiştirir kardeş. Güç insanı değiştirir.
Yok abi sen büyüklüğünü yap Allah aşkına gözünüzü seveyim. Siz bizi toparlayacakken siz etmeyin eylemeyin ya.
Doğrudur abi.
Kardeşiniz burada.
Başın gözün üstüne Fado. Sıkıntı yok.
Aman abi etmeyin eylemeyin ya.
Neyse kardeş. Ben gidiyorum. Tadım da kalmadı zaten.
Etmeyin gözünüzü seveyim abi. Kardeşsiniz yapmayın ya. İş mi olur öyle? Gelin barışın gözünüzü seveyim ya.
Abiyle kardeş arasında küslük olmaz kardeş.
Yiğit abim, ver elini öpem abim benim.
Yok kardeş. Sıkıntı yok. Benim kafam biraz bozuk. Ben gidip yatacağım amına koyayım.
Abim hakkını helal et abim benim.
Yani şöyle be ya.
Ne demek abim benim, sıkıntı yok. Ayık olun ha. Yarın büyük gün.
Ben parayı şimdi ne yapayım?
Eyvallah abi.
İçeri gönder, devamını paylaşın.
Abim mahalleye de indirmeyek mi ya? Aç bize bakıyor.
Yap kardeş yolunu.
Tamamdır abim benim.
Kiracının kirasını ödeyin. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet abim benim.
Ahmet ol abi.
La Blue.
<laughs>
He.
Dedik Blue.
Yalnız beyler, ne kadar gördünüz mü?
Abi CG'nin de lastiği gitti ya.
Aşırı üzgün rol ya. Kesin.
Bizim motorda kaldı ya.
Sanki kimisi gider 0-1'den çalar. Biz kesinlikle üzgün yapıyoruz amına koyayım. Gördün mü olayı? Mis gibi. Baba çalmamış ki, direkt kendisininmiş gibi kullanmış ki, bu espriden bıkmış ki, o yüzden sondu. <laughs> Videoyu izlerken umarım keyif almışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Kendinize cici bakın. Bir sonraki alfa videolarında bu konseptte mi roller gelsin? Yoksa Asel'le mi videolar gelsin? Veya istediğiniz roller varsa bunları belirtin. Biz bunları bir kenara not alıyoruz. Her sorduğum soruyu bir yere ben çiziyorum, yazıyorum. Kaybetsem bile alfa videoları kayıtlı zaten kanalda duruyor. Hepsinden güzel güzel fikirler, seriler, diziler yapmayı planlıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.